Merhaba. Hadi oynayalım. Gel. Merhaba Johnny. Bu tarlada ne yapıyorsun böyle?
Merhaba Okan, tarlayı suluyorum. Burada meyve sebze yetiştireceğim.
Anladım. İşin çok zor Johnny. Bu tarla çok büyük.
Evet Okan, o yüzden ara vermeden işe devam etmeliyim.
Aferin Johnny. Çok iyi bir fikrim var. Bu çok büyük bir sulama sistemi.
Vay canına, gerçekten de çok büyük. Bu benim çok işime yarar.
Buradan su katılır. Sulayıcı sistemi bu şekilde açılıyor. Fıskiyeler aşağıya doğru çevrilir. Tankerdeki su bu hortumların yardımıyla fıskiyelere gelir. Fıskiyeler de sulamaya başlar.
Bu çok gelişmiş bir sistem Okan.
Evet Johnny. Şimdi su tankerini çıkartıp onun yerine sulayıcı sistemi takalım. Takılmıyor.
Merhaba Johnny. Merhaba Okan. Ne yapıyorsunuz?
Merhaba Pepee. Sulayıcı sistemi Johnny'ye takmaya çalışıyorum ama bir türlü olmuyor.
Bende bir ataç var. Ataçla tutturabiliriz belki.
Bu çok iyi bir fikir Pepee.
İşe yaradı. Teşekkürler Pepee. Artık çalışmaya devam edebilirsin Johnny.
Yaşasın. Bu yeni sistemle işleri daha çabuk bitirebilirim. Sulayıcı sistem çok iyi çalışıyor. Tarlayı çok iyi suluyor.
Aferin Johnny. İşleri çabucak bitirdin.
Aa, bakın meyve ve sebzeler çıkmaya başladı bile.
Haklısın Johnny. Şimdi onları toplamalıyız.
O zaman ben gidip meyve ve sebzeler için bir kasa getireyim. Sebzeleri çiftlik evine götürmemiz gerek. İşte geldim.
Aferin Pepee. Sebze ve meyveleri bu kasaya yükleyip çiftlik evine götürebiliriz.
Evet Okan, hadi toplamaya başlayalım.
Mısır, patlıcan, domates, karpuz, çilek, havuç, patates ve portakal.
Her şeyi topladık. Artık çiftlik evine götürebiliriz. İşte çiftlik evi.
Sebze ve meyveleri çiftlik evine yerleştirdik. Bütün işleri bitirdik. Teşekkürler Pepee. Sana da teşekkür ederim Okan. Artık sulama sistemini kapatabiliriz.
Bir şey değil Johnny. Sen de arkadaşlarına yardım etmeyi seviyor musun? Birlikte yapınca her iş daha çabuk biter. Kanala abone olmayı sakın unutma. Güle güle.
Görüşürüz.